Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anime Fighter Simulator oynayacağız. Son kendi bölgemize gidelim ilk önce. Ben daha bayağı bölge var bu arada. Bugün bitmez. <laughs> Bu oyundan bayağı video çıkar. Neyse. Kahraman Üniversitesi'ne gidelim. Bugün yumurta açma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ama sonraki bölgede. <laughs> Bu bölgeye yapacağız. K bizim için artık bizim petlerim. Benim petlerim bu arada gayet güçlü. Gördüğünüz gibi dört K iki nokta beş K dört nokta sekiz K petim var. Gördüğünüz gibi. Sonraki dünyada bayağı güçlü bir şekilde gideceğiz yani. Hemen şunu kıralım. Bayağı fazla para verecek bize yedi buçuk milyon. Bu şeyi kır, kırarak bir sürü para kazanacağız. Bu beş milyon gücü olan arkadaşlar. Bu başka bir şey veriyor yani. Para vermiyor. Ya yani görev alıyorum. Neyse. Hemen yedi buçuk milyon bölge açalım ve oradan yumurtalarımızı açalım. Gel abi. Buradan e, iki yüz elli K mı bir yumurta? Sonraki şey ne kadar abi? Bana onu söyle. Bayağı güçlü. Kaç gücü? on sekiz milyon. Buradaki petler o zaman bayağı güçlü. Kutu açmaya başlayalım hemen. Yeni çıktı. Ben hepsini arkadaşlar. Yine aynısı çıktı. Abi aynısından çıkma yeter ya. Aynısından nadir çıktı. yedi level. Bu bayağı güçlü olacak. Nadir çıktı tamam, güzel. Sıra. Neyse şimdi güçlerine bakalım. Güçlerini çok merak ediyorum. Sıradan çıktı. Bekledik. İki beş dedim de dört K, beş nokta iki K, dört nokta sekiz K. Bunları hemen abi sigortayla şuna bas. Bayağı güçlenecek. yetmiş iki milyon X P geliyor ve yedi buçuk K gücü var. Oyunun taktiği bu abi. Benim bir tane güçlü petim var diye onu abi X P ile basacaksın. Her şeyi yapacak o ya. Bence taktik bu. Bunu kırabilir miyiz abi? Biz bunu kırabilir miyiz? on dört milyon canı var. Kırarız hadi. doksan K, yüz otuz K falan vururuz saniyede hadi. Hadi abicim kırarız, yaparsınız bu. Bu bana ne verecek ki abi, anlamadım. Ben biraz daha yumurta açayım ya. Çünkü bayağı şey güçlü bu. Orta yumurta açalım ya. Boş, boş ver bunları. Boş ver abi. Güç vuralım ya. Nadir çıktı, güzel. Sıradan.
Otomatik zaten elli üç level çıktı yani. Leveli de yüksek olması iyi oldu. elli bir level. elli level, elli bir level, elli iki level, elli üç level çıkıyor abi. Nasıl elli üç level çıkıyor. Güçlü çıktı diyelim. Bakın güçlü ne oluyor abi? Normal hali güçlü arasındaki fark. Şimdi bu strong üç nokta bir K, bu iki nokta sıfır. Şu hiç fark yok abi. Bir dakika, ben bu petleri normalde tamam, ben bu sigortayı hepsini buna basarım. Çok güçlü bu. yüz seksen bir milyon mu? Şu an abi on bir K mı? Abi oha. Şu an bayağı güçlü oynuyor. Kırın ya. beş milyon canı kalmış zaten. Bizim bayağı fazla vuruyor. Biraz fazla gerçekten tek bir takım gücünde bizim petimiz şu an. Çok fazla güçlü. Oyun başına çıkardım ya. Çok işime yaradı büyük, büyük ihtimalle. Bir zamandan video çok atmıyordum. Ben bugün arkadaşlar elli video tamamlamaya çalışacağım. elli video, elli video ne kadar olursa. Saat e, iki, bire kadar falan durmadan video atacağız neredeyse. Video çekeceğiz yani. Video atacağız büyük ihtimal. Yarın videoları da bugün çekerim büyük ihtimal. Bugün ben çok video çekmem lazım. <laughs> Çok işimiz var bugün. Hadi kral abicim sen. Kocaman şey para vermeyecek bana büyük ihtimal. Para mı ver? Ne kadar? on sekiz milyon mu? Abi sen şaka mısın? Abi ben şansımı basıyorum. Buradan yumurta açıyorum. Ama şansım yok. Gerek yok. Aç abicim sıradan. Şans bastım abi bak. elli level olabilirdim. Yine şans bastım. Sıradan. Abi şans keşke basmasam mıydım ya. <laughs> Bence hata yaptım. on milyon falan arkadaşlar param kalsın fazladan ki sonraki video abi hızlı bir şekilde yani sonraki bölgeye geçebilirim. Her video sonraki bölgeye geçsek, bölge atlasak gayet iyi olur bence. Bayağı pahalı olacak çünkü ilk sahnevi çıktı güzel. Efsaneler bayağı güçlü oluyor. Sıradan. Ya efsanevi çıktı zaten. Efsane gücüne bak yeter ya. Sıradan çıktı yine. Neyse. En iki beş senin dokuz nokta iki K on bir K. Bu daha güçlü. Bizim deyimimiz hiçbir şey geçemiyor. Sigorta şuna biraz bas bari. altmış beş milyon bas. dokuz nokta iki K. Diğer kalan hepsini buna basacağım. Çünkü en güçlü bu çünkü. iki yüz elli sekiz milyon X P geldi ve on altı K gücü oldu. Dehşet bir şey ya bu pet.
Sonraki bölgeye geçmem lazım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben bu arkadaşlar şeyden ben böyle her zaman bir bölüm atlamak istemiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar çok uzun olur öyle. iki üç bölge atlamak istiyorum her bölümde. Ki gayet güzel bir şey olsun ve Anime Fighter Simulator'dan sıkılmayalım. Saldırın lan, bastırın ya. Hadi be. Bunu kırmadan sonraki bölgeye büyük ihtimal rahat geçeriz. on milyon para falan veriyordu bu. bir milyon canı kaldı. Biz bunu abi fena, çok fena ezdik ya. Kocaman şey ezdik. Bu video bayağı uzun olacak büyük ihtimal. yirmi beş milyon paramız oldu. Sonraki bölgeye geç abiciğim. Bundan sonra sonraki bölgeye geçecek kadar para toplayacağım arkadaşlar. Onu, onu yüz dokuz milyon can mı? Abi bunu çok fena ya. Sonraki bölgeye geçemeyebiliriz. Ama bu vereceği para çok fazla olacak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Anime Fighter Simulator büyük ihtimalle daha çekeceğim. Çünkü görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.